Sayın Kadın Kolları Başkanım, Sayın Gençlik Kolları Başkanım, önceki dönem il ilçe başkanlarım, milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi üyelerim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin siz değerli üyeleri, saygıdeğer basınımız hoş geldiniz. Cumhuriyet tarihimizin en önemli seçimini yapacağımız bugünlerde öncelikle şu algıdan uzaklaşmalıyız. A K P yirmi yıldır her seçimi kaz- kazanıyor. Hayır kardeşim, kazanmıyor. A K P yedi Haziran iki bin on beş seçimini kaybetti. Bahçeli kurtardı, altı ay sonra seçime götürdü. on altı Nisan iki bin on yedi referandumunu kaybetti. Y S K kurtardı. Son dakika mühürsüz oyları kabul etti. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimini kaybetti. M H P kurtardı. Tek başına iktidarı kaybetti. M H P'ye mecbur kaldı. otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimini kaybetti. Tekrarlanan yirmi üç Haziran İstanbul seçimini kaybetti. A K P önümüzdeki iki bin yirmi üç seçimini kaybedecek ve artık hiç kimse kurtaramayacak. İşte bu doğrultuda bugün Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı için emeklerini esirgemeyen, önceki dönem ilçe başkanımız ve bizimle beraber bugünkü yönetimde il sekreterimiz, milletvekili aday adaylığı için istifa eden Sayın Sevinç Yazgan'a çıktığı bu yolda başarılar diliyorum. Ben ve örgütüm olarak ben ve örgütüm olarak her daim yanınızdayız. Buyurun başkanım.
Teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanım, ses o şey yapmıyor herhalde.
Yok, geri geri.
Geliyor mu?
Evet.
İlçe başkanlarım, Sayın İl Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlarım ve değerli yönetici arkadaşlarım, Sayın İl Genel Meclisi üyelerim, Belediye Meclis üyelerim, Sayın milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanlarım, önceki dönemlerde partimize emeği geçmiş tüm yol arkadaşlarım, saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarım ve çok sevgili dostlarım, sayın basın mensubu arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bu hafta demokrasi şehitlerini andığımız hüzünlü bir haftaydı. Buradan bir kez daha Sayın Uğur Mumcu'yu, Sayın İsmail Cem'i, Sayın Gaffar Okkan'ı ve Sayın Fatma Girik'i saygıyla anıyorum. Mekanları cennet olsun.
Bugün ülkemiz saray hükümeti tarafından yönetilen, meclisin işletilmediği, demokrasinin kağıt üzerinde kaldığı, hukuk ve adalet sisteminin yozlaştığı, sürekli değişen eğitim politikalarıyla bilgi çağından uzaklaşıldığı, derin bir ekonomik krizden geçildiği, hırsızlık ve yolsuzluğun alıp başını gittiği bir süreç içindedir. yirmi bir yıldır iktidarda olan A K P yönetimi adaletsiz tavırlarıyla, çağ dışı uygulamalarıyla ülkemizi içte ve dışta kaosa sürüklemiştir. Bu ceberrut iktidarın bir an önce gitmesi ve yerine halkını düşünen, halkını düşünüyormuş gibi yapmayan, halktan yana bir iktidarın kurulması gerekmektedir. Ülkemiz çok önemli bir seçim sürecine giriyor. iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı başlayacak. Cumhuriyet'in ilk yüzyılı Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği yön ile şekillenmişti. İkinci yüzyılın rotasını da Cumhuriyet değerlerini çağın gerekleriyle buluşturup yön verecek parti yine Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet'in ilk yüzyılında gerçekleştirilen devrimlerin ardından şimdi Cumhuriyeti ikinci yüzyıla hazırlama devrimi var. Türkiye'nin demokrasi ve özgürlükler devrimine ihtiyacı var. Ekonomiden hukuka, adalete, toplumsal barıştan diplomasiye, eğitime kadar yaşadığımız tüm sorunların kökeninde demokrasi ve özgürlüklerdeki eksikliklerimizdir. Değerli dostlarım, bir Cumhuriyet Halk Partili olarak yıllardır partimizin yönetim kadrolarında aktif olarak çalışmaktayım. iki bin altı yılından itibaren kendi eczanemde iş hayatımı sürdürmekteyim. iki bin on iki yılından beridir partimizin il ve ilçe yönetim kadrolarında aktif olarak çalıştım. iki bin on yedide anayasa değişikliğine karşı yapılan referandumda ilçe başkanı olarak il, ilçe, yönetici ve tüm partili arkadaşlarımla birlikte birlikten güç doğar misali yüzde elli üç ile Uşak'ta başkanlık sistemine hayır dedik.
iki bin on iki yılında hayata geçirdiğimiz, sonraki yıllarda el birliği ile geliştirdiğimiz Halk Evi uygulaması ile gerçek ihtiyaç sahiplerine elimizi uzatabilmek, hayatlarına dokunabilmek için çalıştık. İl ilçe yönetimlerimizin uyumlu çalışması sonucu geniş halk kitlelerine ulaştık. Gençler bu kapıdan içeri girsinler, Cumhuriyet Halk Partisi'ni tanısınlar, özümsesinler diye üyelerimizin de katkısı ile burs sistemini oluşturduk. Daha çok gencimizi partimize kazandırdık. Amacımız Cumhuriyet Halk Partisi'ni kulaktan dolma bilgilerle değil, içine girerek tanımalarını sağlamaktı. Şubat iki bin yirmiden itibaren üç yıldır onurla ve gururla yürüttüğüm il sekreterliği görevimden yirmi üç on iki iki bin yirmi iki tarihi itibariyle milletvekili aday adayı olmak için ayrıldım. Yaklaşık on yıldır çeşitli kademelerde partimizin bir neferi olarak çalıştım. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar oluncaya kadar da bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğim. Çünkü biliyorum ki tarlada çalışan ve yıllardır emeğinin karşılığını alamayan çiftçiler için, alın teriyle bu ülkede bütün zenginlikleri üreten emekçiler için, günde on on iki saat çalışıp asgari ücrete mahkum edilen işçiler için, hayatını bu ülkeye adayan dürüst memurlar için, dükkanını siftahla açıp hayırlı kazançlar elde etmek isteyen esnaflar için, yıllarca bu ülkeye hizmet edip sonra üç kuruşa mahkum edilen siz emekliler için, çocuğuna bu ülkede iyi bir gelecek hayalini kuran bütün ana babalar için, bu ülkede okuyup, çalışıp, bu ülkeye hizmet etmek için, hizmet etmek isteyen, nabzı önce Türkiye diye atan tüm gençler için, bu ülkenin acı bir gerçeği olan, istismara maruz kalan çocuk gelinler için, şiddete uğrayan, öldürülen ve haksızlığa uğrayan tüm kadınlar için, bu ülkede hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi için, bu topraklarda doğan ve bu topraklara aşık bütün yurttaşlarımız için bir kadın olarak Cumhuriyetin kazanıldığı bu topraklara layık olmak için, Uşak'ımızı en iyi şekilde temsil etmek için, Ankara'da sesiniz olmak için milletvekili aday adayıyım.
Emperyalizme karşı verilen Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda bağımsız, özgür, laik, demokratik Türkiye mücadelesinde Halide Edipler, Kara Fatmalar, Halime Çavuşlar ve ismini sayamadığım binlerce kadın kahraman ya istiklal ya ölüm diyerek mücadele etti. Kimi ellerine silah alıp savaştı, kimi cephe gerisinde çalıştı. Kimi dernekler kurdu, mitingler düzenledi. Kuvayi Milliye ruhuyla, azim ve inançla Cumhuriyete ulaştık. Onlar bugün sahip olduğumuz haklar için can verdi. Çocuklarını, eşlerini şehit verdi. Atamızın bize emanet ettiği bu güzel ülkeyi Cumhuriyet değerlerine getireceğiz. Bağımsız, hak, hukuk, adaletten yana, demokrasiyi içselleştiren bir vatan yaratmak için birbirimize kenetlenerek çalışmamızla olacaktır bütün bunlar. Ben adayım, ben aday olayım, olmayayım. Genel Başkanımızın ikinci yüzyıla çağrı vizyonunu hayata geçirmek için kendi adıma var gücümle çalışacağım. Hep birlikte başaracağız. Aday adayı olan ve olacak tüm yol arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Örgütten gelen biri olarak aday belirlemede partilerimizin söz hakkının olmasından yanayım. Ön seçimden yanayım. Seçim günü anneler günü. Ben yürekten inanıyorum ki daha güzel bir Türkiye, daha güzel bir gelecek için anneler çocuklarını, torunlarını düşünerek bu iktidara dur diyecek. Değerli dostlarım, sözlerimi dünya şairi Nazım'ın çok sevdiğim dizeleriyle bitirmek istiyorum. Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim, bu davet bizim. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Mayıs'ta her şey çok güzel olacak.
Allah önce ben şey yapayım seni.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Başkanım da tebrik etsin. Dur. Bir fotoğraf gel başkanım gel. Evet kaldıralım.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Onurhan tut bakalım. Evet hep beraber birlikte güçlüyüz.